Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Şubat Perşembe günü kovalar. Şöyle görün siz de. Yüreğiniz paramparça ama olan biteni içinize sığdıramıyorsunuz. Kaybetmeyi, yenilgiyi kabul etmiyorsunuz ve kazan-, kazanmak için elinizden geleni yapacaksınız. Gayretiniz çok. Maddi manevi hırslarınız ön planda. Yenilmemek için elinizden geleni yapacaksınız ama bir burada dertli bir erkek çıkmış, çökmüş, hastası var. Hastayla uğraşıyor. İki kişiden destek alacak. Uzun bir yolunuz var. İki tane sıkıntınız çözülüp gidecek. Hanenizde iki tane sıkıntı birden çözülüp bitip gidecek. Birazcık dinleneceksiniz, artık keyfinize bakacağınız zamanlar çok yakın. Ağzından bir şey kaçıracak karşınızdaki kişi. Ağzından bir şeyleri kaçıracak. Şaş-, şaşkın bir şekilde bakıyorsunuz. Kafanızdaki o soru işaretleri bitecek. Bir hediye yağmuruna tutulacaksınız. Bayrama doğru. Dışarıdan sesler gelebilir, kusura bakmayın. Sizi iş konusunda destekleyecek, yüceltecek bir erkek yüzü çıktı. Alınganlıklarınızı, darılganlıklarınızı artık bir köşeye atacaksınız. Size hiçbir şey kazandırmıyor. Günden güne ruhen de iyileşeceksiniz, cep olarak da iyileşeceksiniz. Eliniz ayağınız titremiş, bir şey duymuşsunuz ya da gördünüz ama eliniz ayağınız titremiş. Bir ev bakmaya gidiyorsunuz ama kiralık ama satılık. Ramazan'ın içinde. Sürpriz gelişmeler olacak sizin için. Önünüzde bir çeşme çıkmış. Bir anda musluklar açılacak, ne olduğunuzu anlayamayacaksınız. Ziyaret edeceğiniz üç kapınız var. Gitmek istediğiniz, size iyi gelen kişileri görmeye gideceksiniz.
Ruh halinizi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Yani bir, bir şey atlatmışsınız. Bir stres, bir üzüntü. Yeni yeni kendinize geleceksiniz. Hayatınızı böyle düzenli bir şekilde dört dörtlüğe getireceksiniz. Birine bir para gönderme gibi niyetiniz var. Birine böyle bir para göndereceksiniz. Karamsar düşünceler tamamen bitiyor. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Heyecanlı bir bekleyiş var. Kalabalık bir yerlere bir davet edileceksiniz. Bayram sonra artık açılmayan konular, konuşulmayan konular konuşulmaya başlayacak. Hakkınız olan size dönüp gelecek. Bu bereketsizlikten kurtulacaksınız. İçinize akıttığınız gözyaşlarınız var sizin. Böyle bir sanki çabucak gitmek istediğiniz bir yer var. Orada olmak isteyeceksiniz. Söylediğiniz bir şeylere çok pişmansınız ya da büyük konuştuğunuz bir şeyi. Dönüp dönüp size gelecek biri var. Hata da yapsa, yanlış da yapsa, yalan da söylese dönüp dönüp gene gelecek. Bu kişi sizden vazgeçemiyor. Vazgeçmek için gidiyor ama vazgeçemiyor. Kendi kendinize durup durup kurmayacaksınız, huzursuz olmayacaksınız. Hayatınızı huzurlu bir şekilde sokma planınız var. El ele kol kola sanki bir yerlere gidiyorsunuz. Güç gösterme zamanı. Şimdi artık maddi gücünüzü, iş gücünüzü birilerine göstereceksiniz.
Sizi böyle bir verdiğiniz karardan geri döndürmeye çalışacaklar. Umutlarınız tekrardan yeşerecek. Sizin sıkıntınız sadece bu ay bitene kadar. Bu ay bittikten sonra e, borcunuz mu bitiyor ya da işimi bırakıyorsunuz. Bir sıkıntınız mı var, hasta mısınız? O sıkıntılar on gün içinde bitecek. Yani bu ay bittikten sonra sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Beklentilerinizin karşılığını alacaksınız. Bazen çok mutlusunuz, bazen dibin dibini görüyorsunuz. O eski neşeli olduğunuz günler, mutlu olduğunuz dostlarınızla beraber yine aynı ortamda olacaksınız. Kırmamak için, üzmemek için elinizden geleni yapacaksınız birilerine karşı. Sabırlar taşmış artık. Yıllardır beklediğiniz o sabrettiğiniz şeye kavuşacaksınız. Çok kararlı bir erkek yüzü çıktı. Ayrılmayacağım diyor. Yani ne olursa olsun kopmayacağım, ayrılmayacağım, terk etmeyeceğim diye çok kararlı. Çünkü ayrılığın acısı çok ağır çekiyor. Yani sancılı bir dönem, kaldıramadığı bir kara sevdaya dönüşmüş bir olayın içinde. Biri size bir telefon hediye getirecek. Çok çektirmişler ama çektiren kişiyi geride bırakıyorsunuz. Artık sizi mutlu edecek kişilerin yanında olacaksınız. Güzel gelişmeleri göreceksiniz. Bir anda yaşantınız değişmeye başlayacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.